Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem de iman eden kimseleri tanıtırken, iman eden kimseler zorluklarla, sıkıntılarla, musibetlerle, sorunlarla, fakirlikle karşılaştığı zaman ne yapar? Sabreder. Zenginlikle, bollukla karşılaştığı zaman ne yapar? Şükreder. İşte iman eden kimsenin özelliği budur. Zorluklarla, veya kolaylıkla, zenginlikle veya fakirlikle karşılaştığı zaman zor durumlarda sabreder ve zenginlik, genişlik durumlar karşısında da şükreder. İman da işte bundan ibarettir. İMANIN YARISI SABIRDIR, o bir yarısı da şükürdür. Allah bizleri sabır ve şükreden kullarından eylesin. Sabredeceğimizi de bilmeliyiz. Ne zaman sabredeceğiz? Kötülüklerle, haramlarla, günahlarla karşılaştığımız zaman kötülüklere, haramlara, günahlara bulaşmamak için sabredeceksin, direneceksin, sebat edeceksin, gevşemeyeceksin, taviz vermeyeceksin, yumuşamayacaksın. Haramlara karşı bu şekilde davranmalıyız. Yani bazen insanoğlu, ya şimdi yapayım da sonra tevbe ederim, sonra efendime söyleyeyim, ibadet ederim. Yok. Zorluklar karşısında, günahlar karşısında taviz vermeyeceksin, sabredeceksin. Ve ibadet edilmesi gereken yerlerde de sabredeceksin. Namaz kılmak gerekiyorsa kılacaksın. İşim zordur, şimdi zamanım yoktur, kılacaksın. Bu senin görevindir. Ve bir hastalıkla karşılaştığımız zaman da sabredeceğiz. Demek ki Allah'a ve Peygamber'e itaat etmekte sabır, günahlara, haramlara bulaşmamakta sabır, başımıza gelecek olan her türlü zorluklara karşı sabır. Bu şekilde sabredersek o zaman gerçek bir şekilde sabreden kimselerden oluruz. O zaman innallaha ma'as sabirin. O zaman Allah nedir? Allah'ın yardımı, Allah'ın koruması, Allah'ın desteği sabreden kimselerle beraberdir. Rabbim bizleri şükreden kullarından eyle. Rabbim bizleri bu dünyadan ayrılacağımız zaman iman üzere ayrılmayı nasip eyle.